Evet. Bünyan ikinci seyir tepesi. Hadi gidelim kanka. Şuradan geçelim. Bünyan ikinci seyir tepesi. Seyit. Seyir tepesi.
Ay, ay.
Şöyle kanka bitiyor mu la? Gidiyor mu? Neyse gidelim bak.
Bitiyorsa geri döner normal yoldan.
He,
Nasılsa geri dönüp çıkmadık ya.
aynen öyle. Kanka sen de düşünün hattını değiştirmeyi.
Yo benimki iyi baba.
Senin şey kaç lira?
Faturam mı? 165 lira.
İyiymiş ya. Benimki niye bu kadar pahalıysa?
Vallahi ben anlamadım ki seninki niye o kadar pahalı geliyor.